Dur versene.
Dikkat et.
Dur.
Belki dur bakayım dur. Sağlam.
Sağlam da bu. Ah, çok alçak. Babacığım, ah senin hele kemiklerin kal. Çok genç öldün babacığım. Annem hiç sana doyamadı. Sego derdi.
Tamam anne, fazla konuşmadan yap. Sinirim bozuk zaten, bütün ağlatıyorsun.
İyi tamam. Ne bileyim ben.
Şiştim ya.
O kadardan bir şey olmaz.
Üzülüyorum, babam da öyle. Okuyalım okuyalım.
Okuyacağım.
Ah.
Ay gülüm bak şeyi kalmış, açmış. Daha belki geçen sene. Anneciğim. Canım annem. Dün Mehmetler geldi, helva yaptık. Reco'nun ölüm günüydü. Ondan sonra hastanede verdik.